Multitek olarak bu sene hangi ürünlerinizle fuardasınız?
Multitek olarak şu anda bizim Multibus dediğimiz sistemlerimiz intercom özellikle 7 inç, 4.3 inç, 3.5 bunlarla ilgili güvenlikle görüşmesi, kapıdan geleni görmesi, kapıyı açması, kapıdan her dairenin 6 rakamlı ayrı şifresi. Bu sistemlerimiz mevcut. Bu sistemlerin haricinde IP sistemlerimiz, IP kameralarımız, daha farklı alarm sistemlerimiz mevcut. Yerli imalatçı firmayız. Yaklaşık 26 seneden beri Türkiye'de imalat konusunda faaliyet gösteriyoruz. Ürünlerimizi 2 yıl Sanayi Bakanlığı'ndan garantileri, 10 yıl yedek parça taahhüt garantileri mevcut.
Peki bu seneki bu fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ilk günü olması şu anda gördüğümüz kadarıyla hem yurt içinden hem yurt dışından fena değil. Ama tabii esas yarın ve öbür gün daha detaylı olarak göreceğiz. Ama ilk güne göre şu an için gördüğümüz kadarıyla fena değil.
Sizin beklentileriniz neler fuar sonrası?
Şimdi genelde biz müteahhit firmalara, mimarlık firmalarına ve tabii ki son tüketici olan oturulan binalardaki insanlara ulaşmak istiyoruz. Bununla ilgili eğer dediğiniz gibi fuar sonunda istediğimiz feedback'i, geri dönüşü aldığımız takdirde zaten fuar bize fazlasıyla olayı bitirecektir.